Muğla Orman Bölge Müdürlüğü'nde orman yangınlarıyla mücadelede görev yapacak ilk yangın söndürme helikopteri Marmaris'te göreve başladı. Orman yangınları açısından birinci derece hassas bölgede bulunan Muğla'da havaların ısınmasıyla birlikte orman yangını riski de arttı. Bu anlamda Muğla Orman Bölge Müdürlüğü'nde orman yangınlarıyla mücadelede hava gücünü oluşturan helikopterin ilki bölgeye gelerek göreve başladı. Marmaris Beldibi'nde konuşlanacak olan Rus yapımı MI-8 tipi helikopterin mürettebatı 2 pilot, 1 gözlemci pilot, 1 teknisyen ve OGM adına görev yapacak bir personel olmak üzere toplam 5 kişiden oluşuyor. Marmaris'teki görevi öncesi test uçuşu kapsamında su alma ve su atma işlemlerini gerçekleştiren helikopter gerekli teknik işlemlerin tamamlanmasının ardından 1 Mayıs itibariyle resmen göreve başlamış olacak.
Şimdi helikopterimiz
Muğla Orman Bölge Müdürlüğü'nde yangın sezonunda görev yapacak diğer helikopterlerden Fethiye'de konuşlanacak helikopter 16 Mayıs'ta, Milas'ta konuşlanacak helikopter 1 Haziran'da ve Nazilli'de konuşlanacak helikopter ise 1 Temmuz'da göreve başlayacak. Marmaris'te görev yapacak helikopterin göreviyle ilgili bilgiler veren helikopter pilotu Murat Doğu'dan şunları söyledi.